Merhaba arkadaşlar. Bugün size konserve bamya yapacağım. Her zaman tabii ki bildiğiniz gibi elimize tazesi de geçmiyor, kurusu da geçmiyor. Kurusu genelde burada, ben Almanya'dayım, Türk marketlerinde oluyor. Ama pek beğenmiyorum kalitesini. O sebepten dolayı genelde konserve kullanmayı tercih ediyorum. Cam kavanozda kullanıyorum. İlk önce bamyaları yıkadım ben. Suyu da bol suyda. İçindeki bu sünen kıvamı gitsin diye süzgece aldım. Süzüyor şu an. 3 tane taze domates doğradım ince ince. Onu da hazırladım. Zaten hepsini eklediğimde göreceksiniz. Bir tane büyük soğan doğradım. Daha doğrusu rendeledim. Ben genelde rendelenmiş kullanıyorum. Eşim doğranmış halde sevmiyor iri iri olunca. Soğanı tavaya aldım. İçine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. 3 yemek kaşığı zeytinyağı. İsteyen tereyağıyla da yapabilir. Ben zeytinyağını tercih ediyorum. İsteyen bıçak kıyması etle de yapabilir. Kuşbaşı etle de yapabilir. Ben bugün sırf zeytinyağlı yapıyorum. Onun için 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. 1 tatlı kaşığı tuz, bir orta boy, orta boydan biraz büyük, çok büyük de değil, soğan rendeledim. Onu soğanı iyice kavuracağım şimdi. Malzemeleri ekledikçe zaten göreceksiniz.
Siz tabi soğanı doğranık halde de kullanabilirsiniz. Çokluğunu azlığını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani soğanları yarma şeklinde de büyük halka halka olarak da kullanabilirsiniz. Daha da güzel yakışabilir belki. Ben dediğim gibi eşim sevmediği için soğanı pek bir tane koyuyorum içine. Yani çok gözükmemesi için ve onu da rendeliyorum yemekte kaybolması için. Ama siz dediğim gibi iri iri de doğrayabilirsiniz. Zevk meselesi. Size kalmış. Nasıl isterseniz öyle. Yağ az gibi gözükebilir ama 3 yemek kaşığı yeterli. Çünkü soğan kavururken soğan ilk başta yağı kendine çekiyor. Sonradan kavruldukça bırakacak yağını. Evet, biraz böyle kızarmaya başlayınca bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Onu da biraz soğanla yediriyorum, kavuruyorum. Sonra domatesini ekliyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane doğranmış domates. Biraz da su ekliyorum.
İyice salçası içinde eridikten sonra, karıştıktan sonra birbirine biraz daha karıştırayım. Şöyle iyice karıştığına emin olduktan sonra tuzuna bakalım. Tuzu az. Ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim yine. Sonra yarım limon sıkıyorum içine. Limonu sıkmamın sebebi, biliyorsunuz bamya biraz sünen bir içeriği var. Limonu sıkmadığınız zaman bir defa karıştırdığınızda hemen sünmeye başlıyor. O sünmesi olmaması için yarım limon sıkarsanız ve sosunu biraz kaynattıktan sonra en son bamyasını katarsanız ve hiç kaşık vurmadan sonuna kadar pişirirseniz bamyanız hiç sünmeden pişecektir. Zaten şimdi birazdan izleyeceksiniz. Evet. Tuzunu, limonunu ekledim. Bir defa daha bakacağım tadına. Limonu güzel ama biraz daha tuz atacağım. Tuzu miktar veriyorum ama siz miktara takılmayın. Bazılarımız çünkü fazla tuzlu kullanıyoruz. Bazılarımız az tuzlu. Kendi damak tadunuza göre tadına bakaraktan ayarlarsınız. Şimdi iyidir diye düşünüyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Şöyle 15 dakika kadar pişsin. Evet arkadaşlar, 15 dakika oldu. Şimdi bakalım.
Bir defa karıştırıp bamyamızı döküyoruz. Bu arada bamyamız 1 kilo. Başta söylemeyi unuttum. Bir defa şöyle hafif hafif karıştıracağız. Çok böyle kaşıkla yaralamadan. Hafif hafif. Çok çabuk yaralanır biliyorsunuz. Arada içine kabuğu kaçmış domatesin. Evet. Şöyle hafiften. Ondan sonra şöyle düzgün bir şekil verip kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte şöyle 30 dakika kadar pişiriyoruz. Sonra altını kapatıyoruz. 30 dakika sonra dinlenmeye bırakıyoruz. Şöyle 10-15 dakika kendi sıcaklığında kapağını açmadan dinlendirin. Dinlendikten sonra yanında pirinç pilavıyla servis yapabilirsiniz. Sade yemek isteyen sade de yiyebilir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Piştikten sonra servis yaptığımda servis tabağından da sonuna bir küçük bir paylaşım yapacağım. Tekrar videolarımda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.